Yani o bıraktık zihni yapı üzerinden yapılan politikalar ne kadar keskin olması e, tamamıyla oradaki siyaseti şekillendiriyor. Mesela örnek vereyim. Yani İngiliz sömürgecinin özünde genellikle bütün sömürge, sömüren yerlerde böyle yapmıştır. Bir şey bırakmıştır. Bir böyle yerel aktöre bir alan bırakmıştır. Yani yüzde yüz asimile etmemiştir. Böyle dolaylı bir kontrol yapmıştır. Ve yerel aktöre yani ki ana stratejik şeyden çıkmadığı müddetçe bir alan vermiştir. Fransız sömürgeciliği ise tamamıyla asimilasyonu şey yapmış. Yani en iyi, çok iyi olmak için Fransızlara en iyi, en iyi benzeyen, onlar gibi en iyi Fransızca konuşan en idealdir. Tamamıyla yani sömürge şeyi asimilasyon üzerine yolmuş. Portekiz ise biraz daha kültürel kalmış. Yani dille beraber daha böyle müzik, kültürel kalmış. Yani zihni yapısı biraz hafif o Portekiz'in genel Avrupa'nın dışında kaldığı şeyinin yansıtmış. Şimdi buradaki şey şu. Mesela ya, mesela Ruanda'yı düşünün mesela. Ruanda'da bir jenoside oldu. doksan dörtte soykırım oldu. yüz günde yaklaşık e, bir milyondan fazla insan hayatını kaybetti. Yani bu bir Belçika'nın daha ilk sömürge, Belçika zaten Fransız bunlar yakın yani Fransız benzer şeyinden e, mirasından e, geldikleri için Fransız e, sömürgesinden e, bıraktığı yere siyaset çok keskin oluyor. Yani o kadar keskin oluyor ki e, sıfır toplamlı oyuna dönüyor yani. Biri diğer tarafı bitirmek zorunda kalıyor. Çünkü asimile şeyi o zihni yapıyı şekillendiriyor. İngiliz şeyinde ise daha çok e, siyasete alan açan bir yer var. Mesela Güney Afrika'daki değişim dönüşümü düşün. Mesela doksan dörtte işte Mandela iktidara geldi. İlk işte Güney Afrika'nın ilk siyah cumhurbaşkanı. E, ondan önce kırk sekizden doksan dörte kadar, işte doksanlara kadar resmi olarak bir apartheid, ırk ayrımı vardı. Yani yüzde on beşlik bir beyaz, yüzde seksen beşlik diğer bütün yani siyahlara, işte melezlere hükmediyordu. Bütün şeylerini. Ama Mandela geldi. Yani ne yaptı? Mandela hepsini affetti. Normalde elli sene işte Mandela hayatının yirmi yedi yılını içeride geçirmiş birisi. Yani eğer böyle bir şey Fransız sömürgesinde olsaydı e, emin olun o ülkede yani kan gövdeye götürebilirdi yani. Bu onun getirdiği o farklı bir zihni olaylara bakış açısı var yani. Dolayısıyla sömürge geçmişin onun için önemli. Yani bir ülkenin hangi, nasıl bir sömürge geçmişinden geldiği ve o oradaki siyasi, siyasi kararcılar olayları nasıl gördüğü meselesini bu anlamda biraz daha e, görmek için sömürge geçmişinin önemli bir öğe olduğu kanaatindeyim. Bütün ilişkilerde yani bütün oradaki ülkelerin ve bölgeleri, bölge, ülkelerin ve oradaki bölgedeki gelişen olayları anlamak için önemli olduğu kanaatindeyim. Şimdi bu temel üç yaklaşımla yani e, bu size anahtar olsun, bir soru olduğu zaman rahatlıkla bakabilirsiniz. Biraz Afrika'nın kendi iç dinamiklerine bakalım isterseniz. Yani Çok detay değil de böyle üst üstten yani buradan şey yaparak bakalım biraz. Şimdi Afrika'nın e, genel anlamda Afrika'nın e, iki binlerle beraber bir yeniden yapılanma sürecine girmişti Afrika. Bütün boyutuyla. Bütün boyutuyla. Yani işte yıllar işte Afrika Birliği Örgütü iki bin ikide kendini yeniledi. Tamamıyla. İşte altmış dokuzda kurulmuştu. Ee, daha sonra kendini yeniledi. Ee, tamamıyla Avrupa Birliği kurumlarını işte kopya alarak, yani örnek model olarak parlamentosunu kurdu, konseyini kurdu, komisyonunu kurdu vesaire. Konsey başkanı, şey, komisyon başkanı atadı vesaire. Yani ciddi bir şekilde bir yeniden yapılanma sürecine girdi. Bu süreçte, yani bunu kurumsal anlamda bahsediyorum. Bu süreçte de asıl hedef şuydu. Yani işte yani iki binler sonrasında artık işte doksan dörtte başlayan Güney Afrika en son karaydı. Yani sömürgecilik anlamında apartheid rejimi de biraz sömürgeci konteksine oturtuluyor genellikle. İşte beş yıl Mandela döneminde biraz toparladı. iki bin sonrası bütün Afrika'da dünya siyasetinde bir aktör olmasının önünü açıcı hamleler yapmışlar. Bunlar bir tanesiydi. İşte bütün bu ilk başta konuştuğum bölgelerdeki bölgesel entegrasyon hareketlerine yeniden bir değer verildi. Yani işte Orta Afrika'da Orta Afrika e, e, Kalkınma Topluluğu var. İşte en güneyde e, Güney Afrika Kalkınma Topluluğu var. İşte e, hükümetler arası otorite var. Batı Afrika'da, Doğu Afrika'da ECOWAS var. E, Batı Afrika Ekonomik ve Toplumsal e, İşbirliği Örgütü. Dolayısıyla kuzeyde Mağrip Örgütü var. Her ne kadar Mağrip biraz da zayıf kalsa da yani kendi aralarında şeyden dolayı. Ama hepsinde bir şekilde yani eğer hakikaten biz bu bölgedeki e, ülkeleri kalkındırmak istiyorsak buradaki ekonomik kalkınma örgütlerinin biraz daha e, kendilerine çeki düzen vermesi ve bu çerçevede politikalar, politikalar üretmesi için e, yeniden bir organizasyon çabasına girdiler. Bunu da Afrika Birliği'ne bağlayarak Afrika Birliği üzerinden bütün bu bölgesel entegrasyon hareketlerini bir şekilde koordinasyonu yapmaya çalıştılar. Hatta işte, işte Afrika Birliği'nde mesela e, bir yani peer review dediğim bir kontrol mekanizması var. Bir ülke e, yani kendini işte o diyebilir ki Afrika Birliği'ne beni bir kontrol edin. Yani kontrolden kastım şu. E, benim işte ülkemdeki sıkıntıları ekonomik anlamda ve siyasal anlamda ben Af- Afrika Birliği'nin normlarına ne kadar uyuyorum diye bir sınav kaydı gibi kendini şey, şey okey verebiliyor. Bir uzman e, heyeti gelip inceleyebiliyor. Bu tip şeyler de gönüllü oldu ilk başta ama yani ciddi şekilde e, ülkelerin bir şekilde kendilerinin eleştirel bakabilmesinin kültürünü geliştirmeye hamleler yapmaya çalıştılar. Yani iki bin iki son, iki bin sonrası özellikle. Burada e, iki tane şey vardı. Yani e, iki tane liderin lider hakikaten çok önemliydi. Yani Afrika'daki bu kilit ülkeler zaten ne zaman bir araya gelse Afrika bir şekilde bir adım atmıştır. Ne zaman bunlar farklı düşünse maalesef diğerleri küçük ülkeler zaten çok fazla etki alan olmadığı için geride kalmıştır. İki tane lider vardı. Bir tanesi Güney Afrika'nın işte Mandela'dan sonraki lideri Thabo Mbeki. Ee, bana göre yirminci yüzyılda yani Afrika'nın yetiştirdiği en entelektüel devlet adamlarından bir tanesidir.
E, yani bütün şeyiyle beraber, yani her ne kadar sıkıntılı olsa da iç politika yaptılar ama hakikaten vizyoner e, bir liderdi bütün şeyiyle. Diğer bir lider ise işte Olusegun Obasanjo, e, Güney Af- Nijerya'nın e, Cumhurbaşkanıydı. Bunların ikisi ilginç bir şekilde doksan dokuz iktidara geldi. Yani ikisi de işte e, birisi iki bin dokuzda gitti. Yani e, Obasanjo Nijerya'nın Cumhurbaşkanı iki bin dokuzda görevden ayrıldı. Mbeki de iki bin dokuzda gidecekti ama iki bin sekizde ülkede parti içinde bir sıkıntılar oldu Güney Afrika'da. iki bin sekizde iktidardan ayrılmak zorunda kaldı. Ama bunlar bu süreçte iki bin sonrasında beraber hareket olarak kıtayı hakikaten küresel siyasete bir aktör haline getirmeye çalıştılar. İşte G sekiz toplantılarına e, artık bu ülkeler katıldı ve bu iki ülke Afrika adına orada konuşmaya başladı. İşte Afrika birçok yerde kendine has mekanizmalar geliştirmeye başladı. Mesela işte e, barış gücü oluşturma ve barış, e, barış gücü uygulama mekanizmaları işte. İşte bunu Sudan'da yaptılar, e, Fil sahillerinde yaptılar, birçok ülkede. Güney, e, Orta, Orta Afrika'da yap, işte şimdi tekrar AMISOM, işte Afrika Birliği misyonundan bahsediyoruz. O var. E, Kongo'da yaptılar. Dolayısıyla bir şekilde Afrika Birliği üzerinden bir asker grubu oluşturma, askeri güç, silah askeri güç ve bir kendi sorunlarına, yani Afrika'nın sorunlarına Afrikalıların çözüm bulması bir felsefeyle beraber hareket etmeye çalıştılar. Bunun finansını büyük oranda da işte Avrupa Birliği yaptı ya da bazı yerlerde işte Birleşmiş Milletler Çerçevesi şemsiyesi altında resmi şey işledi ama yani bu iki lider yani son işte iki bin sonrasında ciddi şekilde kıtayı bir aktör olarak kıtaya sunmaya çalışmıştı. Ama e, ne oldu? iki bin sekiz iki bin dokuzda bunlar iktidardan gidince hem şimdi e, Nijerya Devlet Başkanı Jonathan Goodluck hem de e, işte Güney Afrika Cumhurbaşkanı Jacob Zuma, bunlar biraz daha çok iç siyasete yöneldiler. Bir de ön, yani selefleri kadar e, şey değiller. Yani e, vizyoner değiller ve onlar o önderliği tek, önderlikten çekilince kıtadaki Afrika Birliği, yani kurumsal anlamda daha kendisi çok ciddi oturtmak için hala kurumsal uluslararası anlamda yani bir tek başına aktör olarak aktörlük konumunu pekiştiremedi. Tabii bu süreçte ilginç bir şey oldu. Yani iki bin beş sonrasında başlayan ciddi şekilde bir e, dünyanın Afrika ilgisi arttı. Yani buna Türkiye'de dahil, Çin, Hindistan, Brezilya, tekrardan Rusya, işte Soğuk Savaş döneminde çok etkin tekrardan geri geldi. Dolayısıyla ciddi şekilde bir Afrika'ya tekrardan saldırgan bir şeye döndü. İşte Fransa aynı şekilde. İşte Fransa iki bin sekizden beri, Sarkozy dönemin döneminden beri çok böyle agresif bir şekilde kıtaya saldırıyor. İlk başta hiç kimseyi dinlemiyordu. Biraz işte şimdi yeni Cumhurbaşkanı François Hollande biraz daha meşruiyet arayarak girmeye çalışıyor. Dolayısıyla buradaki bu dışarıdan gelen bu aşırı ilgi, ekonomik destek, yatırım vesaire Afrika'daki bütün diğer ülkelerin şu ilgi şey uyandırdı. Yani biz niye beraber hareket etme ihtiyacı zorunluluğundayız diğer ülkelerle? Gelen her aktörden ben kendi ülkem adına Ne kadar fayda sağlarsam o kadar faydalı. Yani ne kadar çok yatırım alırsam, ne kadar çok şey uluslararası yardım alırsam o kadar faydalı bir şeye oluştu. Dolayısıyla Afrika'da o ön, ön çekecek liderler de bir nevi şu aşamada kalmadığı için e, bu dış etkiyle beraber Afrika'nın küresel sistemde aktör olması ya da tek başına beraber hareket etmesi şey fikri biraz kenara düşmüş oldu. Şu anki yapıya bakarsanız Afrika'da e, ta- tamamıyla bu dışarıdan gelen ilgiye, ilgiyi maksimum şekilde faydalanmaya yönelik devlet, devlet başkanlarını görürsünüz. Onun için Türkiye'nin Afrika'da açılımına bir sürü Afrika devleti gayet pozitif yanıt vermiştir. Birçoklar işte e, Türkiye'ye gelip ziyaret etmiştir. Bir şekilde hem kendi iktidarını güçlendirmek hem de ülkedeki sorunu çözmek için bir çözüm yolu arıyorlar. Genel anlamda Afrika'nın yani küresel siyasetteki ve küresel sistemdeki, yeri, sistemdeki yerinde bu şekilde e, belirtebiliriz. E, biraz da çok kısa bir şekilde belki Türkiye'nin Afrika ilişkilerinden bahsedeyim. E, ondan sonra soru cevap bölümünde belki biraz daha açar ve dağıtır konuyu toparlarız. Türkiye'nin Afrika ilişkilerinde e, malum Türkiye'nin e, normalde yani Osmanlı dönemini çıkartırsak Cumhuriyet döneminden yani bin dokuz yüz yirmi üçten doksan sekize kadar Türkiye'nin Afrika ilişkileri neredeyse yok. Her ne kadar altmış birde Gana'da elçilik açılsa da vesaire ama ilişkiler diplomatik jargon ötesi değil. doksan sekizde ilk defa Türkiye'nin Afrika açılım planı hazırlanıyor. İşte doksan sekiz malum doksan dokuz ve iki, doksan dokuzdaki hükümet, işte iki, ilk önce hükümet krizleri, daha sonra iki bin iki bin bir ekonomik krizler. Dolayısıyla Türkiye Afrika açılımı uygulanamıyor. iki bin iki sonrasında ilk defa bu ciddi bir şekilde uygulanmaya başladı. doksan sekizde, doksan sekizde iki bin beşi, yani iki bin beşte Türkiye'de Afrika ilan edilmişti. Ee, biraz bu ilişkileri birbirini tanıma dönemi olarak, e, görmemiz gerektiği kanaatindeyim. Daha çok iki tarafta birbirini test etmeye çalışıyordu. Ne oluyor? Yani ne yapabiliriz? Özellikle Türkiye boyutundan. Ee, doksan, iki bin beşten iki bin on bire kadar ise Türkiye-Afrika ilişkilerinin derinleştiği bir dönem. Mesela ticaret yaklaşık beş milyar dolarken şu an on dokuz milyar dolar civarında. Yani sekiz on yılda ciddi bir artış sağladı. İşte Türkiye'nin insani yardımı orada önceden çok hemen hemen yokken şu an yaklaşık, e, iki yüz elli milyon dolar civarında Türkiye'nin insani yardımı var. İşte yatırımlar, Türkiye'nin yatırımı artmış durumda. Birçok kurum, yani sadece cemaat değil, birçok kurum okul, eğitim müessesesi açmaya başladı. Yani işte birçok sivil toplum kuruluşu, İ H A'dan tutun, işte birçok sivil toplum kuruluşunun çok ciddi faaliyetleri var. Bu arada Türkiye bir sürü öğrenci işte Y T B üzerinden Türkiye'ye getirir vesaire. Yani devlet kanadında da önceden sadece on iki elçilik varken şu an otuz dört tane Afrika'da elçiliği var Türkiye'nin. Ciddi bir derinlik geliştirdi. Aynı şekilde, e, Afrika ülkelerinin Türkiye'de şu an, e, yani açılma süreci olanlar var. Onlar tamamen otuz beş tane elçiliği olacak Afrika ülkelerinin Türkiye'de. Bu da ciddi bir rakam. Önceden, e, çok az, sekiz on civarındaydı. Yani bu karşılıklı bir ilgiyi getirdi. Dolayısıyla iki bin on bire kadar, iki bin beş ile iki bin on bir arası biraz ilişkilerin derinleştiği bir süreç olarak görmek lazım. Her anlamda ekonomik, siyasal, e, Dini anlamda bile ki Diyanet mesela işte ilk önce iki bin sekizde Türkiye Afrika Dini Liderleri Zirvesi yaptı. Ee, daha sonra iki bin on üçte tekrardan yaptı. Yani dini eğitim anlamında. Dolayısıyla birçok boyutta Türkiye ilişkileri derinleştirdi. iki bin on bir sonrası ise farklı bir şey yaşandı. Yani Türkiye Afrika politikasını biraz değiştirmeye başladı. iki bin on bir hatırlarsanız Ağustos ayında, Ramazan ayında işte bir Somali olayı vardı ve Başbakan Erdoğan, e, çok iki uçaklık bir heyetle Somali'ye gitti. İlk başta Türkiye'nin bir ciddi bir Somali politikasından falan bahsetmek zor. Yani ilk o çünkü o anki yapılan hamle tamamıyla bir insani duygularla hareket etmiş bir şeydi. Yoksa normal, rasyonel bir politikayla yapılmış bir şey değildi. Ama o Somali süreci Türkiye'yi öyle bir şeye çekti ki Türkiye bir Somali, bir de Doğu Afrika politikası geliştirmek zorunda kaldı ve geliştirdi. Ve bu süreçte de Türkiye kıtadaki konumunu değiş-, yani konumunu bir nevi tekrar değiştirmiş oldu. Önceden Türkiye'nin kıtadaki konumu şuydu. Yani kıtaya giren yeni aktörler gibi işte Brezilya, Hindistan için tamamıyla ekonomik yardımı öne çıkartan, ticareti öne çıkartan bir ve iyi ofis işte ne bileyim, e, iyi ilişkileri önceleyen bir politikaydı. Yani siyasal ve güvenlik meselelerine Türkiye çok girmiyordu. Ama iki bin on bir sonrası ise aynı geleneksel aktörler olduğu gibi işte yani bunlar Fransa'dır, İngiltere'dir, Amerika'dır. Bunlar genellikle eskiden, e, o bölgelerde etki alan olduğu için bunlar sadece ekonomik ve şeyden değil, insani yardım alanında aynı zamanda siyasal ve güvenlik konularında da söz sahibi. Türkiye iki bin on bir sonrası kıtada artık yani, e, biraz daha geleneksel aktörler gibi, güçlü aktörler gibi, e, siyasal ve güvenlik anlamında söz sahibi olmalı hamleler yapmaya başladı. Somali olayı bunun en net göstergesi. Şu an Türkiye resmen Somali'de devlet inşa ediyor. Birçok boyutuyla sadece oradaki hastane ya da kurumlar değil. E, yani şu an işte So-, Somaliland bölgesiyle Somali merkezi hükümet arasında barış görüşmeleri sürüyor. Türkiye bunlara ev sahipliği yapıyor. Geçen sene iki tane toplantı oldu. İşte Ocak ayında tekrardan, e, bu yılın Ocak ayında tekrardan bir toplantı oldu. Dolayısıyla hem Somali içindeki sorun çözümü hem de Somali, yani Somali'yi bir devlet olarak güçlendirme yönelik yani, e, ne diyelim yüksek siyaset dediğimiz güvenlik ve, e, şeyi siyasi politikalarla ilgilenen doğrudan politikalarını yapmaya başladı. Dolayısıyla Türkiye biraz kendisini yeni giren aktörlerden hafif ayırtarak biraz daha geleneksel aktörler kategorisine çıkartmaya çalışıyor. Ee, yani genel anlamda Türkiye'nin aynı zamanda Afrika politikası arkadaşlar Türkiye'nin en başarılı politikasıdır. Yani son yılın Türk dış politikası en başarılı alandır. Hiçbir pürüz yok. Herkes kazanıyor. İş dünyası kazanıyor. Devlet kazanıyor. Sivil toplum bunun destekçisi. Muhalefetten hiçbir ses duymazsınız. Türkiye'nin Afrika politikası niye böyle? Hiç duymazsınız. Aksine yani hatırlarsanız iki bin on bir Ağustos ayında işte Başbakan Erdoğan oraya gittiği zaman Eylül ayında Kemal Kılıçdaroğlu da Somali ziyaret etti.
Yani e, öyle bir sosyal şey var ki, baskı var ki, yani sosyal destek var ki muhalefet lideri bile gidip orayı ziyaret etmek zorunda hissediyor kendini. Yani bu dolayısıyla Türkiye'nin Afrika politikası gelen Somali özel anlamda ciddi şekilde aslında Türkiye'deki iç barışın yansıması olarak görmek lazım tamamıyla. Hiçbir sorun yok ve Türkiye'nin her aldığı, her attığı adımdan dört beş adım kazandığı, her yatırımdan daha fazla kazandığı bir süreç. Ee, bunu bu şekilde görmek lazım. Bundan sonra ne olur derseniz bir kelime de onunla alakalı söyleyeyim. Bu şimdi içerideki cemaat, e, AK Parti tartışması ne olur derseniz, işte cemaat Afrika'da çok güçlü. Ee, yani ciddi şekilde okulları var. T U S üzerine çok ciddi yatırımları var iş dünyasıyla. Ben bunun sonucunun Türkiye'nin Afrika politikasını daha da artacağı, arttıracağı kanaatindeyim. Eğer diyelim ki içeride bir e, sıkışma sonucu işte cemaatin, cemaate yakın iş adamlarına vesaire bazı sıkıntılar oluşursa, yani bilmiyorum o siyasal anlamda nasıl olur. Büyük ihtimalle cemaat e, yani iş adamlarını rahatlatmak için Afrika'daki yatırımını artıracak diye düşünüyorum genel anlamda. İşte belki gazetelerde okumuşsunuzdur. Yani Fethullah e, Gülen Hoca'nın bile Güney Afrika'ya gidebileceği konuşuluyor yer yer. İşte en son işte geçen hafta orada Güney Afrika'dan bir gazeteci arkadaşla konuşmuştum. E, oradaki oranın Dışişleri Bakanlığı'na sormuşlar. Böyle bir şey olsa olur mu diye. Dışişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı Yardımcısı e, biz Türkiye'nin işlerine karışmayız diye bir cevap vermiş ama oradaki diğer e, ben tanıdığım gazeteciler birkaç tane evin alındığı ve zaten orada Süleymaniye merkezi bir cami var. Süleymaniye'nin kopyası bir cami yapıldı Güney Afrika'ya. Bir iş adamı yaptı. E, dolayısıyla on bin civarında Türk yaşıyor. altı tane cemaatin okulu var. Başka bir sürü şey var. Yani ama bir şekilde bu çatışmanın, yani bu içerideki <clears throat> siyasal, siyasal sorunun e, yani en büyük avantajının Türkiye'nin Afrika ilişkilerinin tekrardan e, ekstra bir önem kazanıp artacağı ve derinleşeceği kanaatindeyim. Bütün boyutlarıyla. E, o anlamda e, negatif bir şey beklememek lazım. Aksine eğer Afrika falan çalışmak isterseniz bundan sonra daha çok alan çıkacak. Daha çok e, yani çalışacak konu, alan ve e, yetişmiş insana ihtiyacı olacaktır diyeyim. İstersen burada bırakalım Emre ve
Soruları alalım isterseniz. Sorular, sorusu olan arkadaşlar. Oğuzhan senden başlayalım.
Hiçbir sorun yok dedik ama geçenlerde iki bin on üçte bir polis şehit oldu.